Eski terör yöntemlerini kullanan, elinde silahla bölgedeki meşru hükümetlerin üzerine bela olmayı sürdüreceğini düşünen aktörlerin artık sistemden çıkma zamanı geldi. DEAŞ nasıl sistemden çıktıysa P K K da sistemden çıkacaktır. Ya kendi isteğiyle barış içerisinde, sulh içerisinde çıkacak ya da başka türlü çıkacak. Ama çıkacak. Dolayısıyla anın ruhu, zamanın ruhu bu imkanı vermişken onların da e, inanıyorum yani aklını başına alıp dikkatli şekilde düşünüp artık bundan sonra örgütün Soğuk Savaş döneminde ortaya koyduğu hedefleri değil, bölgenin barışını, bölge insanını, iyiliğini esas alan bir inşallah politikaya evrilirler. Yani bu beklentimiz. Bunun Suriye'de de, Irak'ta da, İran'da da etkileri muhakkak olacaktır.